Eşref Rüya dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Eşref kendisine ihanet edenleri affetmez diyenler, beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Eşref Rüya dizisi son fragmanda Eşref, Kadir'e hayatının dersini verdi. Eşref, Nisan'ın ihanetini de öğrendi. Eşref, kendisine ihanet edenleri asla affetmez ama bu kişi Rüya ise her şey değişir. Eşref, Nisan'a çok sert bir tepki verecek ama Nisan'ın Rüya olduğunu da öğrenince işte o zaman işler değişecek. Eşref, Nisan konusunda her şeyi öğrenince asıl dizi o zaman başlamış olacak. Yani tüm her şey değişecek. Eşref ve Nisan arasındaki yüzleşme çok sert geçecek. Ama bu sahnelerde ters köşe bir durum oluşacak. Yani Çiğdem'in planı yine istediği gibi gitmeyecek, Çiğdem çıldıracak. Peki dizimizde başka neler olacak? Son bölüm, Eşref'in Nusret Ağa'yı öldürmesiyle sonuçlanan dramatik bir finalle kapanmıştı. Bu olay yeraltı dünyasında büyük bir güç boşluğu yaratırken, Eşref'in hem düşmanları hem de kendi ekibi içindeki hainlerle yüzleşme sürecini hızlandırdı. Nisan, Çiğdem'in entrikaları yüzünden bir kez daha tehlikenin ortasında kalmış ve çareyi Eşref'e sığınmakta bulmuştu. Kadir'in ihanetinin Eşref tarafından fark edilmesi, on birinci bölümde büyük bir yüzleşmenin kapısını aralıyor. Fragmanlardan anlaşıldığı üzere, Eşref'in Kadir'e hain olduğunu biliyorum demesi ve Çiğdem'in köşeye sıkışması bölümün ana çatışma noktalarını oluşturacak. Ayrıca Serdar Komiser'in devreye girmesi, polis cephesinde de hareketlenmelere işaret ediyor. Eşref, Yetimler adlı suç örgütünün lideri olarak hem güç hem de duygusal derinlik taşıyan bir karakter. Kadir, onun en güvendiği isimlerden biri olmasına rağmen, Nusret Ağa ile işbirliği yaparak ihanet etmiş durumda. on birinci bölüm fragmanında Eşref'in Kadir'e hain olduğunu açıkça söylediğini görüyoruz. Bu yüzleşme, sadece bir patron çalışan hesaplaşması değil, aynı zamanda bir kardeşlik sınavı olacak. Eşref, yetimleri ailesi olarak görüyor. Bu yüzden Kadir'in ihaneti, onun için sadece stratejik değil, aynı zamanda kişisel bir yıkım. Eşref, Kadir'i köşeye sıkıştıracak, ancak hemen cezalandırmak yerine onu kendi oyununa dahil ederek daha büyük bir planın parçası yapacak. Eşref'in soğukkanlı ve stratejik doğası, Kadir'i anında ortadan kaldırmak yerine onu kullanarak düşmanlarına karşı bir tuzak kurmasını sağlayabilir. Örneğin, Eşref, Kadir'e yanlış bilgiler sızdırarak diğer hainleri ya da rakip çeteleri tuzağa düşürebilir. Ancak bu süreçte, Kadir'in Eşref'e karşı bir son şans hamlesi yapması muhtemel. Belki de Kadir, Eşref'e karşı duygusal bir koz oynar. Çocukluklarından kalma bir anı ya da Eşref'in ailesiyle ilgili bilinmeyen bir sır. Bu, Eşref'in kararını sorgulamasına yol açabilir. Kadir'in ihanetinin arkasında sadece hırs değil, aynı zamanda Nisan'a duyduğu gizli bir aşk olabilir.
Dizinin önceki bölümlerinde Kadir'in Nisan'a yaklaşmaya çalıştığına dair ipuçları vardı. Eğer Kadir, Nisan'ı Eşref'ten kıskanıyorsa, bu ihanet kişisel bir intikam hikayesine dönüşebilir. Kadir'in Nisan'a bir itirafta bulunması, Eşref-Nisan ilişkisini daha da karmaşık hale getirebilir. Bu, izleyiciyi şok edecek bir dönüm noktası olur. Kadir, Eşref'in en güvendiği adamdan, onun rakibine dönüşebilir. Nisan, idealist bir müzisyen olarak hikayeye başlamış ancak Eşref'in dünyasına çekildikçe hem duygusal hem de fiziksel tehlikelerle karşı karşıya kalmıştı. Nisan'ın aynı zamanda polis için muhbirlik yaptığı bilgisi hikayenin en büyük sırlarından biri. onuncu bölümde Çiğdem'in entrikaları yüzünden belaya bulaşan Nisan, Eşref'e sığınmış, bu da ikili arasındaki çekimi güçlendirmişti. Ancak Nisan'ın muhbir kimliği, her an patlamaya hazır bir bomba gibi hikayenin merkezinde duruyor. on birinci bölümde Nisan, Çiğdem'in baskısından kurtulmak için Eşref'e daha fazla yaklaşacak, ancak bu yakınlaşma onun muhbir kimliğini riske atacak. Serdar Komiser'in devreye girmesi, Nisan'ın polis bağlantısını tehdit edebilir. Nisan, Eşref'e karşı hissettiği duygularla görev bilinci arasında sıkışıp kalacak. Belki de Nisan, Eşref'e gerçeği itiraf etmeyi düşünecek ama tam bu sırada Çiğdem'in yeni bir hamlesi her şeyi altüst edecek. Çiğdem, Nisan'ın muhbir olduğunu öğrenirse, bunu Eşref'e karşı bir silah olarak kullanabilir. Nisan'ın muhbirlik yaptığı dosyanın, aslında Eşref'in çocukluk aşkı Rüya ile bağlantılı olması mümkün. Eşref'in yıllardır aradığı Rüya'nın Nisan olduğu şüphesi zaten izleyicide mevcut, ancak bu sırrın açığa çıkması için henüz erken. Bunun yerine, Nisan'ın polis için topladığı bilgilerin, Eşref'in geçmişiyle ilgili beklenmedik bir gerçeği ortaya çıkaracağını düşünüyorum. Mesela, Eşref'in ailesinin ölümüyle ilgili bir komplo teorisi. Belki de Eşref'in ailesi, yeraltı dünyasında bir ihanet yüzünden öldürüldü ve bu ihanet, Nisan'ın elindeki dosyada gizli. Bu, Nisan'ı hem Eşref'e yakınlaştırır, hem de onu daha büyük bir tehlikenin içine çeker. Çiğdem, Nisan'ın kız kardeşi olarak diziye renk katan, sorumsuz ama kurnaz bir karakter. onuncu bölümde Çiğdem'in Atıf'a yaptığı hamle ve Nisan'ın itirafları onu zor durumda bırakmıştı. onuncu bölüm fragmanında Çiğdem'in köşeye sıkıştığı ve Kadir'le işbirliği yaptığı görülüyor. Çiğdem'in başı belada ama onun gibi manipülatif bir karakterin pes etmesi beklenemez. Çiğdem, Kadir'le ittifak yaparak Eşref'e karşı yeni bir plan kuracak. Ancak bu plan, Çiğdem'in kendi bindiği dalı kesmesine neden olabilir. Serdar Komiser'in Çiğdem'le yüzleşmesi, onun Nisan'ı suç dünyasına daha fazla sürüklemesini engelleyebilir. Çiğdem'in bu bölümde bir kötü kız dönüşümü yaşayacağını ve daha agresif hamleler yapacağını düşünüyorum. Örneğin Eşref'in otelinde bir sabotaj düzenleyebilir veya Nisan'ı tehdit ederek onun muhbir olduğunu ifşa etmeye çalışabilir. Çiğdem'in aslında Kadir'le romantik bir bağ kurması, hikayeye beklenmedik bir katman ekleyebilir.
Çiğdem'in sorumsuz ama çekici kişiliği, Kadir'in çapkın doğasıyla birleşirse, bu ikili Eşref'e karşı tehlikeli bir çift haline gelebilir. Ancak Çiğdem'in Kadir'e güvenmesi onun için bir tuzak olabilir. Kadir, Çiğdem'i kendi çıkarları için kullanabilir ve bölümün sonunda Çiğdem'in ihanete uğradığını görmemiz mümkün. Bu, izleyiciyi şaşırtacak bir ihanet içinde ihanet senaryosu olur. Serdar Komiser'in on birinci bölümde hikayeye daha fazla dahil olması, polis yeraltı dünyası çatışmasını kızıştıracak. Nisan'ın muhbirlik yaptığı kişi muhtemelen Serdar'dır, ancak Eşref'in suç dünyasındaki etkisi emniyeti de zor durumda bırakıyor. Serdar, Nisan'ı korumak için Eşref'e karşı daha sert bir tavır alacak, ancak bu süreçte Nisan'ın Eşref'e duyduğu duyguları fark edecek. Bu, Serdar'ın Nisan'a karşı kişisel bir ilgi geliştirmesine yol açabilir, böylece bir aşk üçgeni ortaya çıkabilir. Serdar'ın Eşref'in oteline bir baskın düzenlemesi veya Kadir'i sorguya çekmesi, bölümün aksiyon dozunu artıracak. Serdar'ın aslında yeraltı dünyasıyla gizli bir bağlantısı olabilir. Belki de Serdar, Eşref'in rakibi bir çetenin adamı olarak emniyette köstebeklik yapıyor. Bu, Nisan'ın muhbirlik yaptığı kişinin güvenilirliğini sorgulamasına neden olur ve hikayeyi tamamen tersine çevirebilir. Eğer Serdar çift taraflı oynuyorsa, Eşref ve Nisan'ın ortak düşmanı haline gelebilir. Eşref ve Nisan arasındaki çekim, dizinin duygusal omurgasını oluşturuyor. onuncu bölümde Nisan'ın Eşref'e sığınması, ikilinin arasındaki bağı güçlendirdi, ancak Nisan'ın muhbir kimliği bu aşkı tehdit ediyor. Eşref Rüya dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.